Selam arkadaşlar. Bugün size YouTubers Life A P K'nın nasıl indirebileceğinizi gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, şu YouTube yazıyor. üç nokta var. Böyle şef mef var. Among Us'un altında arkadaşlar. Onu göstereceğim. Nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. Konuşamıyorum arkadaşlar. Göstereceğim işte. Ondan sonra e, yükleyeceğiz. Gerçi ben yükledim ama size yüklemesini göstereceğim. Bayağı kolay bir şekilde zaten. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Ama bunun için önce şey yapmanız lazım. Ayarlara giriyoruz. Buradan gizliliğe basıyoruz. Yok, bura değil. Güvenlik değil. Ne oldu? Allah. Erişebilirliğe basıyoruz. Gelmiyor bir şey. Ayarlardan dur. Evet arkadaşlar. Arama motoruna bilinmeyen uygulamaları yükle diyoruz. Buna basıyoruz. Bunu Chrome'a izin verine basıyoruz. Gördüğünüz gibi izin veriliyor bende. Şimdi bu bittikten sonra arkadaşlar hemen Chrome'a giriyoruz. Ben daha önce de yükledim. Android Oyun Kulübü'ne giriyoruz. Buraya YouTubers yazıyoruz. Zaten ilk başta çıkıyor bir nokta altı nokta dört. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu. Buradan isterseniz hileli, isterseniz hilesiz yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben hilelisini indirdim. E, hilesi şu şekilde çalışıyor. E, yüz lirayla başlıyorsunuz. Yani yüz parayla başlıyorsunuz. Eşya satın aldıkça paranız yükseliyor arkadaşlar. E, ondan sonra işte yüklemek için buraya basıyoruz ikisinden birine. Burayı bekliyoruz. Üstüne bir kere basıyoruz. Sonra sayfayı kapatıyoruz. Bekliyoruz. A P K indir yazıyor arkadaşlar. Ona basıyoruz. Sonra böyle bir site geliyor arkadaşlar. Buradan isterseniz şu şey dosya gibi olanın üstüne böyle Android şeyi var. Onun üstüne basabilirsiniz. İsterseniz burada indirme tuşu var. Buna basıp şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunları okumanıza gerek yok. Ben Türkçe'ye çevirip okudum. Pek önemli bir şey değil. Böyle tike koyuyorsunuz arkadaşlar buraya. Sonra şu mavi olana basıyorsunuz. İndiriyor. Ben indirdim zaten. Göstereyim hatta. İndirilenlerde Y T Life var. Ondan sonra yani geliyorsunuz.
E, neredeydi? Heh. Şey, dosyalara giriyorsunuz. Sonra indirilenler. Burada Y T Life var arkadaşlar. Bir saat önce indirdim hatta ben. Sonra buna basıyorsunuz. Bekliyoruz. Bir şey gelecek. Yani böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Buna yükleye basıp yüklüyorsunuz. Ben yüklediğim için bunu iptale basıyorum. Buradan çıkalım. Şöyle. Burayı kapatalım. Evet. Şimdi oyuna girelim arkadaşlar. Para harcamayı da göstereceğim. Ondan sonra da video bitsin. Sesi boşuna kıstım. Burayı geçiyoruz arkadaşlar. Bağlanmıyor zaten. Devam etmek için dokuna basıyoruz. Geçiyoruz. En son sürümü bu arada arkadaşlar. Yeni çıktı. Devam ete basıyorum. Siz yeni oyun oluşturabilirsiniz. Ben moda şeyleri açtım arkadaşlar. Ses bazen şey oluyor. Bakın arkadaşlar. Aşağıda altı bin beş yüz param, bin dokuz yüz kırk dokuz takip, takipçim, altı binde izlenmem var arkadaşlar. Evet. Ee, buradan hemen bir video daha yapalım. Yeni moda videosu. Evet. Şunu şey yapalım. Tek renk kombin yapalım. Arka planda şey olsun arkadaşlar. Gitar, müzik duvar resmi yapalım. Evet. Ee, buradan seçtim ben bunları. Daha baştan başladığım için. Evet arkadaşlar, videoya başladık. Gördüğünüz gibi. Hemen şey yapalım. Artı iki eksi bir. Bundan verelim. Artı iki eksi iki diyelim. Ee, şunu yapalım. Yoksa eşit olmayacak. Evet. Bilgisayarın başına geçtik. Hmm, çok kötü oldu bu arada.
Şunu kaldırmamız lazım oluyor bazen arkadaşlar. Böyle olsun. Evet, yüksek puan aldık. Bayağı seviye atladım. Evet arkadaşlar, nasıl para harcayabileceğimizi söyleyeyim. Buradan alışverişe git diyoruz. Ee, istediğiniz yere girin. Ben de buraya girdim. Evet, burada böyle istediğiniz şeyleri alabiliyorsunuz. Ben İdea'daki her şeyi aldım. Her şeyi aldım diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, buradan bakın. Rastgele e, hangisini alsak? Partiyi alalım arkadaşlar. Bakın paramız yükseldi. altı bin beş yüz kırk dokuzda altı bin yedi yüz oldu. Hatta bir daha alayım. Her tarafı alayım. Böyle her tarafı alayım. Gördüğünüz gibi aşağıda e, takipçilerin yanında param yükseldi gördüğünüz gibi. Her şeyden alacağım. Nerede varmış alayım. Ne kadar alırsam o kadar iyi. Evet arkadaşlar, aldık. Böyleydi videomuz. Görüşürüz. Aha. Nasıl geliyor çocuğum? Kesin kızacak bizi. Evet. Hemen ders çalışmamız lazım. Çünkü sınavımıza on gün kaldı arkadaşlar. Kombin şeyimiz çok güzel olmuş arkadaşlar. Full güzel oy almış. Yani yüzde yüz sayılabilecek kadar iyi. Bir yatsın bu.
Evet arkadaşlar, bugünümüz de böyleydi. İyi günler, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Yorumlar açık olursa da yorum atın, ben her türlü kalpleyeceğim. <clears throat> Görüşmek üzere, bay bay.